Merhabalar. Bugün bu videoda sizlere birazcık sınav kaygısının ne olduğundan bahsedeceğim. Öncelikle sınav kaygısı nedir? Biraz buna değinelim. Sınav kaygısı, sınavın öncesinde öğrenilen bilginin sınav sırasında etkili bir biçimde kullanılmasına engel olan ve başarının düşmesine yol açan yoğun bir kaygı olarak tanımladığımız bir şeydir. Peki bu neyle ilişkilidir? Yani sınav kaygısının ilişkisi nedir? Aslında herkesin sınava yüklediği anlam, sınavla ilgili zihninde oluşturduğu imaj, sınav sonrasında var olan duruma ilişkin söylemler ve sınav sonrasında elde edecek tüm kazanımlara ve verilen sınava verilen önemin bu kaygının oluşumunda oldukça etkili olduğunu söyleyebiliriz. Peki birinde sınav kaygısı olduğunu nasıl anlayacağız? Bunun belirtileri neler olabilir? Sınav esnasında huzursuzluk, endişe, tedirgin olma, sıkıntı, başarısızlık, başarısız olma korkusu, işte sınav öncesinde çalışmaya olan isteksizlik, bazen mide bulantıları, bazen çok yoğun kalp çarpıntıları, titremeler, ağız kuruluğu, içimizde bir sıkılma, daralma, uyku düzeninde bazı bozulmalar gibi şeyler ve özellikle dikkat ve konsantrasyonda yoğun bir bozulma ve kendine güvenin, yani ben bu sınavda bir şey yapamayacağım ya da yapabilirim tarzında bir güvende azalma olarak değerlendirebiliriz. Peki e, sınav kaygısını yaşadığımızı nasıl anlayacağız? E, Aslında bunun sebebi, bunun daha doğrusu bize göstergesi öğrencinin başarısında belirgin bir düşüş gözlemlenmesidir. Yani normalde not bandı yetmiş, seksen, doksan olan bir öğrencinin sürekli yirmilerde, otuzlarda alması ve bunu belirli bir süre devam ettirmesiyle, tutarlı bir şekilde devam ettirmesiyle gözlemlenebilir. Ders çalışmayı erteleme, sınav hazırlığı hakkında konuşmayı reddetme, bunlar çoğu zaman karşılaştığımız şeylerdir. Soru sorulmasından oldukça rahatsız olurlar. Dikkat dağınıklığı, odaklanamama, fiziksel yakınmalarda dikkat çeken bir artış olur. Yani derse oturduğunda karın ağrısı, mide bulantısı, terleme gibi. E, ya da tam tersine yine derse oturacağında aşırı yeme durumu, genel bir mutsuz ruh hali gibi şeylerden bahsedebiliriz. Ve çok çalışılmasına karşı performans düşüklüğü kaygının varlığını aslında bize gösteren şeylerden bir tanesidir.